Burada hep beraber Allah'ın kelamını okuyor, dinliyoruz. Eğer duyduksa okuduk. İster onu yazılmış olan mushaftan okuyalım, ister biri okusun, biz onu dinlemiş olalım. Eğer Allah'ın ne demek istediğini, ne dediğini anladıksa Allah'ın ayetlerini okuduk. Dinlerken Allah'ı dinler gibi dinlemezsek Kur'an'ı ciddiye almamışız demektir. Allah ayet-i kerimede buyurur ki, Allah'ın ayetleri okunduğunda, Kur'an okunduğunda susun ve dinleyin. Susun, dinleyin, anlamaya çalışın. Sadece konuşmayı kes demiyor. Gönlündeki konuşmayı da kesmen lazım. Aklını, fikrini, gönlünü toparlayıp Allah'ın ayetlerini anlamaya çalışman lazım ki susmuş olasın. Yoksa dilin susmuş, gönlün konuşmuş, nefsin konuşmuş, sen susmadın demektir. Ya da arkadaşlardan bazıları soruyor, biz diyor gelip orada oturduğumuzda uyku bastırıyor bize. Uyuyoruz. Bir ayet, iki ayet dinliyoruz, ondan sonra uyukluyoruz. Duyamaz oluyoruz. Bunun mutlaka bir sebebi vardır. Allah'ın huzurunda dursak, Allah konuşsa uyuyabilir miyiz? Ya da çok sevdiğimiz birinden bir mektup gelse, biri bize o mektubu okusa, o mektubu dinlerken uyuklayabilir miyiz? Bu tamamen iman ile ilgili bir meseledir. İmanı tatmakla ilgili bir meseledir. Tatmak. Allah'ın kelamı olduğunu bilmek yetmiyor. Onu kabul etmek yetmiyor. Onu bilmek, kabul etmek iman değildir. Eğer seviyorsan iman etmişsin. Allah'ı sevenler Allah'ın sözünü sevmez mi? Kelamını sevmez mi? Biri ben Allah'ı seviyorum ama sözünü sevmiyorum diyebilir mi?
Diyorsa bunu kendi kendini kandırıyor. Allah'ın kelamı okununca ben sıkılıyorum diyorsa, sıkıntı duyuyorum diyorsa, uykum geliyor diyorsa, o nasıl Allah'a iman etmiş, Allah'a aşık? Eğer gönlümüzü bütünüyle açmazsak, Allah'ın ayetleri gönlümüze nazil olmaz, inzal olmaz. Ayet-i kerimede buyuruyordu, Allah'ın ayetleri müminlerin imanını arttırır. Kafirin de küfrünü arttırır. Münafığın nifakını artırır. Allah'ın ayetlerine karşı kör ve sağır davrananın da kör ve sağırlığını arttırır. Mesela buradan Allah'ın ayetlerini okumaya çalışıyor, anlatmaya çalışıyoruz. Okuduğumuz Allah'ın kelamıdır. O sözü Allah söylemiştir. Allah'ın o sözünde mutlaka bir muradı vardır. Bizim anlamamız için murad ettiği bir mana vardır. Mesela kendim için söyleyeyim. Ayetleri okurken bambaşka bir aleme gidiyorum. Çok farklı bir hal yaşıyorum o anda. Tabii ki çok, bu çok büyük bir sorumluluk. Allah'ın muradını anlatmak. Allah böyle söylemiş, Allah'ın muradı budur demek. Bazen o kadar çok mana içeriyor ki, ben bunu on gün anlatsam anlatamam diyorum. Ama en azından şu anda bizim için lazım olanı anlatmaya çalışıyorum. Öyle ki ayetin içinde kayboluyorum. Sonra dönüp nerede kaldım diye bakıyorum, hangi ayette kaldığımı unutuyorum. Başlıyorum aramaya, ayeti hani nerede kalmıştım diye. Okuduğum ayeti ezbere biliyorum. Bakıyorum harflerden başka bir şey göremiyorum. Yeminle söylüyorum göremiyorum. Kelimeyi okuyamıyorum. Sadece bakıyorum harfleri görüyorum. Okurken öylesine zorlanıyorum. Ezbere bildiğimdir yani bu. Bir önceki ayetin manasından çıkamıyorum.
Ben okurken bu kadar eğer tabiri caizse aklım başımdan gidiyorsa, kendimi toparlayamıyorsam, en azından kardeşlerimizin gönlünü açıp dinlemesi gerekmez mi? Eğer bir de üstüne üstlük uyuyorsa, Allah bana sorarsa, şu ayeti okudun, onu izah etmek için şu kelimeleri kullandın. Şuradaki kelime yanlıştı derse, ben nasıl hesap verebilirim? Aynı şekilde mesela size sorsa, sorar mı? Elbette ki sorar. Sormaz mı? Nasıl sormaz? Ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Siz Allah'ın Resulü'nün bize, bize isnat ederek bazı sözler söylediğini iddia ediyorsunuz. Yani bunlar ayet değil de bu peygamber kendi kendine bunları üretiyor diyorsunuz. Eğer öyle olmuş olsa biz onun can damarını koparırdık buyurur. Peygamberimi affetmem diyor eğer bir yanlış yaparsa. Yanlış bir söz söylerse. Peygamberini affetmeyen bizi affeder mi? Aynı şeyi size sorsa mesela, dinleyenlere sorsa, dese ki, orada benim kelamım okunuyordu, anlatılıyordu. Sen dinlemeye bile tenezzül etmedin. Dinlemek için gönlünü açmaya tenezzül etmedin. Acaba Rabbim ne söylüyor? Beni nereye davet ediyor? Ne yapmamı istiyor? Demeye layık görmedin dese ne cevap veririz?